Bu haftada önemli süreçler var. Satürn geçişleri var, dolunay var, hareketli bir döngü. Burç bazında hem sizleri neler bekliyor hem de hayatımızda neler olacak. Özellikle Ay burcunuz Başak'taysa bu dönem içerisinde aşırı stres ve aceleci Koç burçlarına sıkıntı yaratacak gibi duruyor. Yükselen boğalara bakarsak eğer artık kim gerçek arkadaşınız, kim gerçek arkadaşınız değil görmeye başlayacaksınız. İkizler burcuna bakıyor olursak Satürn sizin burada kariyerde potansiyelinizi arttırmak için geliyor. Yükselen terazilerin bu hafta çapıyla beraber sağlıkla ilgili konulara biraz daha dikkat etmek gerekiyor. Çünkü yükselen kovalara bakarsak bu hafta açısından ekonomik fırsatlar var, parasal fırsatlar var. Evet, herkese merhabalar. Bu haftada önemli süreçler var. 7 Mart etkin bir gün aslında bakarsanız, arkasından da Satürn geçişleri var, dolunay var, hareketli bir döngü. O yüzden bakalım burç bazında hem sizleri neler bekliyor hem de hayatımızda neler olacak genel olarak bir değineceğiz. Öncelikle Başak Burcu'nda bir dolunay var. Dolunaylar Başak Burcu'nda biliyorsunuz biraz daha tedirgin edici, mükemmelliyetçi, daha fazla mükemmellik süreci ön planda. Kafaya biraz takıntılar ön plana gelebilir. Özellikle Ay burcunuz Başak'taysa bu dönem içerisinde biraz da anksiyete, panik atak, takıntı gibi temalarla karşılaşabilirsiniz. Hep kendinize balık burcu gibi olmayı anlatın. Birazcık daha kabullenme, kabullenmekle ilgili süreçler, meditasyonlar, ayın enerjisine uyumlan meditasyonu gibi çalışmalar yapabilerek burada biraz daha rahatlayabilirsiniz. Özellikle kaygı gerektiren ya da kaygı dürtüselliğini ön plana çıkartan şeyleri bir kenara bırakmak ve farkına varmak da bizim için burada çok fazlasıyla önem arz ediyor olacak. Mükemmelliyetçilik, gereksiz detayları takıntı hali bu dolunay zamanında bizi yorabilir. Bu yüzden birazcık daha baktık ki böyle davranışlar içerisindeyiz. Hemen bunları kesip biraz daha okey, bu da böyle olsun, her şey mükemmel olmak zorunda değil deyip paketlemek gerekiyor. Arkasından Satürn'ün de artık bir balık burcuna geçişini görüyoruz. Bir diğer videoda bunu anlattık. Ayın genel videosuna ulaşmak için şuradan tıklayabilirsiniz ve gidebilirsiniz. Burada bir hareketlilik var. Çünkü Satürn gerçekten çok önemli ve balık burcuna geçecek 3,5 yıl sonra ilk defa bir başka bir burcu geçişini görüyoruz. Tabii ki geri hareketler vesaireler oldu ama artık Satürn'ün bu alanda kalacağı 3,5 yıllık bir serüveninin başlayacağı bir döngü. Burada diğer videolarda da bahsettiğim gibi belki de hayatımıza su krizleri, suyla ilgili konular vesaireler çok ön planda oluyor olacak. Bu yüzden suyla ilgili dikkat edilmesi gereken şeyler var. Bireysel haritalarımızda nasıl etkileyecek bunları anlatıyor olacağım ama bu temada biraz daha manevi inançlar, bilinçaltı, bilinçaltı ile ilgili konularla ilgili değişiklikleri de bu alanda görüyor olacağız. Özellikle balık burçları genel anlamda çok etkilenecek, bazı kısıtlanmalarla karşı karşıya kalabilecek. Bunları anlatıyor olacağım zaten.
Direkt isterseniz başlayalım, burç bazında ilerleyelim. Çünkü burç bazından anlatırsak genellemeyi daha rahat olacak gibi duruyor. Koç burçlarına bakarsak yükselen koçlar 12. evinizde gerçekleşen bir Satürn geçişi var. Bununla beraber aynı zamanda dolunay da orada gerçekleşiyor. Yani bir gün sonra gerçekleşecek bir Satürn geçişi var ve şu anda da bir dolunay var. Bu süreç bizim için çok önemli. Yani 7'sinde gerçekleşecek olan bu etkileşimle, dolunayla ertesi gün gelecek olan Satürn 12. evinizde, Merkür de orada. Demek ki inanışlar, bilinçaltı, düşünce, düşünce sistemleri, bununla ilgili değişmesi gereken şeyler ön plana çıkacak. Bilinçaltınızı adeta kusacak diyebiliriz. Yani korkuyu, kaygıyı, endişeyi, problemi veya kısıtlı olan düşünceleri. Bu yüzden kendinizde nasıl yorumlar yaptığınıza dikkat edin. Gündelik hayatınızda neler söylüyorsunuz? Mesela beni hiçbir şey bulmaz, ben evde kalırım, işte benim kısmetim iyi gitmez, maddiyatım iyi gitmez, işim iyi gitmez gibi kaygılarınız varsa bunlarla ilgili de aslında notlar alıp farkındalık geliştirebilirsiniz. Ve farkındalığı geliştirmeniz inanın ki 3,5 yıl boyunca hayatınızda çok şeyi değiştirecek gibi duruyor. Ayın bu dönemindeki ilk haftasındaki sürece bakarsak Satürn evet belli alanda büyük değişiklikler, bilinçaltı ile ilgili olan konular, bunlarla ilgili büyük tetiklenmeler yaratıyor olacak. Bu yüzden beklentilerinizi kendinizi değiştirme yönünde uygulamalısınız ki daha olumlu yönde gitsin. Bu dolunay da dediğim gibi korkular, endişeler, bilinçaltı, farkındalıklar, bazı şeylerin değişmesi, gündelik hayatın standartın değişmesiyle ilgilidir. Bu yüzden bu yönlere iyice odaklanmak lazım. Aşırı stres ve aceleci koç burçlarına sıkıntı yaratacak gibi duruyor. Buraya da dikkat etmek lazım. Yükselen boğalara bakarsak eğer, yükselen boğaların 11. evinde gerçekleşen bu dolunay aynı zamanda gelecek olan Satürn'le beraber aslında sosyal çevrede köklü bir değişim var. Artık kim gerçek arkadaşınız, kim gerçek arkadaşınız değil görmeye başlayacaksınız. Belki düşmanınız dostunuz olacak, dostunuz da düşmanınız olacak. Böyle değişik bir döngü söz konusu bu dönem içerisinde ve tesadüfi bir şekilde bugünlerde hayatınızda bazı insanlar girip çıkabilir şimdiden bile bu dolunayın etkileşimiyle beraber. Enerjisini beğenmediğiniz insanlar, endişe duyduğunuz, enerjisi düşük olduğunu düşündüğünüz insanlarla da böyle bir kopuşlar meydana gelebilir. Yeni bir çevre, sosyal çevre ön plana çıkıyor olacak. İkili ilişkilerle ilgili hayatınızda bir yıpranma var. Bu yıpranmayı artık bir kenara bırakacaksınız. Aslında yeni fırsatların karşına çıktığınızı göreceksiniz. Ekonomik faaliyetlerle ilgili bazı sınavlar söz konusu olabilir ama artık kiminlerle ilerleyebileceğinizi görüyor olmanız size çok şey kazandırıyor olacak. Kimin düşman olduğu, kimin sizin için zararlı olduğu, kimin için sizin için faydalı olduğunu görüyor olmanız hakikaten hayatınızla ilgili çok şey değiştirmeye başlayacak. Bu Satürn döngüleri bizim için çok önemli. İlerleyen zamanlarda haftadaki zaten Plüton geçişini anlatıyor olacağım burada burç bazında. Burayı iyi takip edin. Sizin için, bütün burçlar için söyleyeyim bunu. Mart ayı çok önemli bir ay. Hakikaten hayatla ilgili büyük sınavlar ve dönüşümleri başlangıcını anlatan bir dönem. Bu yüzden burayı iyi değerlendirin. Kariyerle de ilgili hareketlilikleri de yine görüyor olacağız.
İkizler Burcu'na bakıyor olursak Güneş orada, Merkür orada, 8,5 derece kuralına göre hareket edersek orada orbuna baktığımız zaman da Merkür Güneş'in etkili ışığı altında gözüküyor ve yükselen burcu ikizler olan insanlar için Merkür tabii ki yönetici gezegen ve bizim için en önemli yerlerden bir tanesinde zararlı konumda. Asaleti biraz düşük, hem yanık pozisyonda hem burç bazında böyle bir süreci var. Bu yüzden iletişimle ilgili olan süreçlerle ilgili dikkat edilmesi gereken şeyler var. Bir kere burada endişe, korku, iletişim, bunlarla alakalı dikkat edilmesi gerekiyor. Belki düşünce sisteminizde fark etmeniz gereken şeyler var. İş hayatınızda yapmanız gereken şeyler var. Bunları da bu yönde dikkat ederseniz sizler için çok çok daha iyi olacaktır. Satürn'ün buraya gelmesi artık iş hayatınızda bir sistem yaratıyor. Bu sistem bizim için çok önemli. Çünkü burada bir hareketlilik temasını yaratacak ve aslında artık belirsizlikler varsa ayağımız yere basmaya başlayacak ve Satürn sizin burada kariyerde potansiyelinizi arttırmak için geliyor. Ve Satürn'ünüz burada potansiyelinizi arttırmak istediği için sizi yoracak. Biraz daha atlet gibi, bir spor yapan insan gibi daha fazla yoğun çalışmaya sevk edecek ve aslında bu yoğun çalışmanın meyvesini bu 3,5 yıl içerisinde almaya başlayacaksınız. Lakin buradaki en büyük sıkıntımız bizim yokluk bilinci, korku vesaire gibi şeyleri bir kenara bırakmak gerekiyor ki kariyer eviniz istediğimiz yere gidebilsin ve bu dönemle beraber kariyerle ilgili değişiklikleri görebiliriz. Bu hafta itibariyle bile bu etkileşimler ön plana çıkabilir. Dolunayın etkileşimi de kariyerle ilgili ben ne yapmak istiyorum, neyi uygulamak istiyorum, kariyerimde ne yönde ilerlemek istiyorum gibi süreçler yaratacak ama kariyerde de bazı stresleri de getirecek gibi duruyor bu hafta. Bilginiz olsun. Buraya dikkat etmenizi tavsiye ederiz. Yükselen yengeçlere bakacak olursak, yükselen yengeçlerin de 9. evine de gerçekleşiyor bu dolunay. Ve bu dolunayla beraber yurt dışı yabancılara eğitimler, yüksek öğrenimler, bu konularla ilgili bir hareketlilik temasını görebiliriz. Aynı zamanda Satürn'ün de buraya geçişi aslında bu konuda yüksek öğrenim alma, yapma kararı, belki lisans, belki bir diploma, bir sertifikasyon, dil, bunlarla ilgili konular, uluslararası ticaretler, yurt dışı ile ilgili çalışmalar, bunlarla ilgili de bazı fikirler, başlangıçları tetikliyor olacak hayatınızda. İkili ilişkilerle ilgili beklentiler pek karşılanmayabilir. Biraz soğuk gidebilir bu hafta. O yüzden aşk hayatınızda biraz daha dikkatli olmakta fayda var. Yükselen aslanlara bakarsak, yükselen aslanların da borçlar, paralar, ödemeler, dolunay zamanı burada aslında finansal fırsatları da anlatabilir. Diyelim ki borsadasınız, işte belki para kazanabilirsiniz ve belki işte kriptodasınız, para kazanabilirsiniz. Neyse yani bu alanlarda böyle bir maddi açıdan bir destek var, bir hareketlilik var. Ve buradaki fırsatı iyi değerlendiriyor olmanız aslında sizin için bir sonuç verici. Lakin Satürn gelecek burada. Satürn burada geliyor olması, diyelim ki çok riskli yatırımlarla uğraşıyorsunuz. Burada bazı sınavlar yaratacak, sizi zorlayacak. Belki Satürn'ün gelmesinden sonraki süreçte haftalara ve yıla yayılan noktalarda hem Satürn bir sistem hem bir güç ama aynı zamanda zorlayıcı bir sınav yarattığı için orada bazı kayıplar yaşayabiliriz ve bu kayıplardan bazı dersler çıkarmamız gerekebilir. Burada öyle yoğun bir enerji var. İkili ilişkilerle ilgili Plüton'un da önümüzdeki hafta anlatacağım ama ilişkilerle ilgili bir yapılandırıcı, değiştirici bir etkisi var. Bu yüzden ikili ilişkilerde birazcık dikkatli olmakta fayda var. Çünkü ikili ilişkiler çok istediğiniz gibi gitmeyebilir ve bu dönem içerisinde biraz zorlanmalarla karşı karşıya kalabilirsiniz. Yükselen başaklara bakarsak zaten burcunuzda gerçekleşen bir dolunay var. Birinci ev, evlilikler evi, bu alanda bir hareketlilik var. Satürn burada. Evli olanların ciddi anlamda dikkat etmesi gerekiyor. Çünkü evliliklerde bir sınırlanma, evliliklerde bazı sınavların olduğunu görüyor olacağız ve en önemlisi burada aldatanlar, yalan söyleyenler, eşiyle ilgili sorunlar yaşayan insanların bu dönemlerde bu dolunayın da etkileşimiyle beraber bazı şeylerin ortaya çıktığını göreceksiniz. Belki yükseleniniz Başak diyelim ki partneriniz sizi aldatıyor veya yalan söylüyor veya ne bilelim işte farklı planları var kafasında, bunları görmeye başlayacaksınız. Eğer bir sorun yoksa ve haritanızda da hem eşinizle hem sizin haritanızda iyi bir uyum varsa belki buradaki yerleşim evlilikteki bir sorunu, bir problemi, bir problem bile olsa belki mide bulandıran, farkında olmadığınız o soğukluk yaratan o enerjiyi temizlemenize yardımcı olacak ve Satürn genelde bir burçtan geçerken flörtler evi gibi bir sistem yarattığı için evli olmayanlara evliliklerle ilgili bazı kapıları da açıyor olacak. Bu yüzden evliliğe kendinizi hazırlayın, evlilik enerjisini kabul edin. Çünkü Satürn size burada evlilikle ilgili sınanmalar ve sınavları getiriyor olacak ve size aslında evliliğin iyi veya kötü olduğu neyse yani düşünce sisteminizde bunlarla ilgili bazı dersler verecek potansiyelinizi geliştirmeniz için. Diyelim ki siz evlilik istiyorsunuz ama bir türlü hazır değilsiniz. Devamlı olarak bir sıkıntı yaşıyorsunuz, işte partneri itiyorsunuz falan filan. Bu Satürn dönemi size 3,5 yıl içindeki süreçte sadece bu hafta değil, genel olarak bir öğretme temasına girecek. O yüzden siz kendinizi 3,5 yıl hiç zorlamadan meditasyonlara başlayın, bir ilişki çalışması da alabilirsiniz. İşte kalbine yaşam meditasyonu yapın, aşk kalbinde meditasyonu var. Şuradan o videoya gidebilirsiniz. O ücretsiz bir meditasyon uygulayabilirsiniz. Yani değerinizi, sevgiyi ve ikili beraberlikleri arttıracak şeyleri üzerine gitmekte fayda var. Yükselen terazilere bakarsak bu süreçte yükselen terazilerin bu hafta çapıyla beraber sağlıkla ilgili konulara biraz daha dikkat etmek gerekiyor. Çünkü sınırlandırılmış bir enerji var. Gündelik hayatta bir kasılma var. Sanki İşiniz var, hobileriniz var, sevdiğiniz bir şeyler var ama çok koşturuyorsunuz da zaman ayıramıyorsunuz gibi düşünün. Bu dönem biraz daha zamanla ilgili biraz sıkıntılarımız var. İş güçle ilgili bazı aksaklıklar olabilir. Aslında sistem size biraz daha kendinize iyi bakmaya çağırıyor. Ne bileyim işte bu dönem içerisinde özellikle Maddi konularla ilgili, ilişkilerle ilgili, sağlığınızla ilgili birçok açıdan kendinize değer vereceğiniz, enerjinizi yoğunlaştıracağınız bir şekilde kendinize yatırım yapın. Enerjinizi yüksek tutun, daha iyi beslenin, daha iyi uyuyun, hayvanlarla vakit geçirin, oksitosin arttırın, sarılın, koklaşın, sevişin, ne yapıyorsanız yapın artık bu noktada. Sağlık açısından da bir sorunuz varsa bunların gündeme çıkması, ortaya çıkmasıyla da ilgili süreçleriniz var. Bu dolunay bu hafta özellikle korku, kaygı, endişeleri de bir kenara bırakmakla ilgili ve kilo vermekle ilgili de olumlu bir etkileşim olacak sizin hayatınızda. Akreplere bakacak olursak bu dolunayın etkileşimi de aşk hayatında ciddi etkileşimler yaratıyor olabilecek. Özellikle Satürn'ün de burada oluyor olması, Merkür'ün, Güneş'in buradaki yerleşimleri aslında Akrep Burcu'nda böyle bir aşk istiyorum, bir çocuk istiyorum, bir flörtüm var, bir kararsız kaldım duygularını çok fazlasıyla ön plana getiriyor olacak. Burada sosyal çevrenin desteklerini, yardımlarını da görebiliriz. İkili ilişkilerde biraz çatışmalara dikkat etmek lazım. İki arada bir derede kalabiliriz ama aşk hayatı, evlilikler bu alanda çok fazlasıyla gündeminizde olacak. İlişkisi olmayanlar çok ilişkilere odaklanacak. İlişkisi var olanlar da ilişkilerindeki sorunları çözme açısından biraz daha yoğunlaşacak. Maddi yönden birazcık da beklentiler düşük kalabilir. Oraya dikkat edin. Yükselen yaylar, ev değiştirme, yer değişikliği, evle ilgili konular, evle ilgili elini taşın altına koymak, bir yatırım yapmak, yatırımla ilgili süreçler artık bunlarla ilgili netleşecek. Mesela bir işten ayrılma, iş değişikliği, bu iş değişikliğiyle beraber adres değişiklikleri gündeminize falan gelebilir. Bu tarzda hazırlıklı olacağınız bir hafta olsun. Enerjiniz de zaten yüksek bir şekilde bu haftaya girdiyseniz genel anlamda daha iyice gideceğinizi söyleyebiliriz bu noktada. Satürn burada aslında size ev sahibi yapabilir. Bu alanda güzel bir destek var. Evet, Satürn sistemleri anlattığı için yatırımları da veriyor. Yani orada bir geçtiği evde orada bir güç veriyor, bir otorite veriyor ve burada da bir otorite var ve bu otorite de sanki böyle bir ev almak, bir yatırım yapmak ya da bir cesaret edip evle ilgili, haneyle ilgili bir karar alma temasını ön plana getirecek. Belki bu adres değişikliği, diyelim Ankara'da yaşıyor işte Ayvalık'ta bir kasabaya da oturmak istiyorum diyor. Belki böyle radikal kararları da alabilecek. Aşk hayatında biraz Mars'ın etkileşimlerini görüyoruz orada. O yüzden aceleci kararlar almamak, gereksiz yere inatlaşmamak lazım. Yükselen oğlaklara bakarsak Satürn'ün para evinizden çıkıyor olması bir kere zaten bu haftayla beraber ekonomik koşullarla ilgili bir nefes aldıracak diyebiliriz. Evet, Satürn Kova burcunda klasik astrolojiye göre zaten kendi yöneticisi çok da sıkıntılı değil. Lakin yine de sistemlerde orada para evinde geçiyor olması tabii ki de sizi yordu. Ayın sonuna doğru gelecek olan Plüton'la ilgili bir video yapacağız. Orada da bu sefer Plüton'dan bahsediyor olacağız ama buradaki yerleşim biraz daha sizin yurt dışı ile ilgili konuları, kapıları açıyor olacak ve yurt dışındaki seyahatler, yer değişiklikleri veya yurt dışında yaşıyor olabilirsiniz, Türkiye'ye gelebilirsiniz, bir seyahat etme, yurt dışıyla bağlantılı çalışmalar, yabancılarla ilgili çalışmalar ön plana çıkartacak gibi duruyor.
Ailevi problemler, ailedeki sağlıkla ilgili konular, ailenin maddi desteği ya da aileyle biraz daha ilgilenme güdüleri ön plana çıkabilirken aşk hayatınız, gayrimenkuller, evler bunlarla da ilgili şanslı bir dönem var diyebiliriz. Yükselen kovalara bakarsak bu hafta açısından para evinizde gerçekleşecek bu etkileşim ekonominizi ciddi anlamda değiştireceğe benziyor. Ekonomik fırsatlar var. Parasal fırsatlar var. Bu parasal fırsatları iyi değerlendirin. Kazancınızı arttıracak şeyler yapın. Bereket bilincini kendinize yükleyin. İş hayatınızı daha yapıcı olun. Girişkenliğinizi ön plana çıkartın. Daha yoğun çalışın. Fırsatlar ön plana çıkıyor olacak ve Satürn buraya geldiği zaman da ekonomiyi büyütecek bazı şeyler, ürünler de yaratabilir. Diyelim ki özel sektördesiniz. İşte ne bileyim dönerciniz var. Bir yanına da pideci de açacaksınız. Ya da diyeceksiniz ki ben pide ve döner satıyorum ama yanına da şöyle bir tatlı vereyim. Şu tatlı da iyi gider. Bir menü oluşturacaksınız. Veya belki bunların dışında diyeceksiniz ben bir kahveci açayım, kahvecilik yapayım diyeceksiniz gibi. Yani ekstraların gelme temasının olduğu bir dönem ve dolunay zamanlarında bu fikirler ön plana fazlasıyla çıkacak. İyi değerlendirin. İlişkiler açısından biraz kıskançlıklardan kaynaklı sorunlar, problemler gözüküyor. Oraya dikkat edersiniz. Yükselen burcunuz balık. Özellikle bu dönem ilişkiler, ikili beraberlikler, ortaklıklar çok etkileneceğe benziyor. Bu yüzden ortağınız varsa çok çatışmamaya, partneriniz varsa çok çatışmamaya çalışın. Ani bitişlerden bahsedebiliriz. Pamuk ipliğine bağlı olan ilişkilerde bazı çatışmalar, huzursuzluklar, ters düşmeler, fikir ayrılıkları, bu gibi şeyler biraz daha ilişkinizi olumsuz yönde etkileyebilir. Egonuzu iyi yönetin burada. Kendinizi iyi yönetin. Düşünce yapınızı iyi yönetin. Değersizliğinizle ilgili konular ön plana çıkacağı benziyor. Orada biraz daha yapıcı olmakta da fayda var. Yükselen burcunuza gelecek olan Satürn ilk yaşlandırışını <laughs> geçiriyor olacak. Satürn yükselen burçtan geçerken hakikaten kişiler biraz daha olgunlaşır. Hayatlarında daha sistem kazanır, güçlenir, otorite kazanır ama bunu kazanabilmek için de değil mi, belli alanda bir sınavdan geçmek, bir staj yapmak gerekir. Buradaki o staj döngüsü sizin için de başlıyor. Hayırlı uğurlu olsun. Önümüzdeki videolarda bu Plüton'un geçişini de anlatacağız. Sosyal çevrenizi darmadağın eden yepyeni bir çevreye sokmuş olan süreçte ama ekonomik koşullarla ilgili çok güzel açılar var bu hafta. Bu özellikle Venüs'ün, Jüpiter'in konumu da burada iyi bir şekilde bereketi hayatınıza getiriyor olacak. Bereketi çekmek için güzel enerjileri kullanın derim. Bu arada Dünya Kadınlar Günü 8 Mart. Kadınlarımız bizim için çok değerli. Hepinizin Kadınlar Günü'nüzü kutluyorum. Güzel, harika bir yıl, bereket dolu, huzur dolu bir yılınız, döneminiz olsun inşallah. Değeriniz her zaman bilinsin istiyoruz. Kahvenin özel güzel bileklikleri var. Anneniz için, sevginiz için, partneriniz için olabilir. Böyle bir şey alabilirsiniz. Mesela güzelce kullanabilirsiniz. Veya kahve fincan seti var kahvenin. Aynı şekilde kahve fincanlarınızdan da hediyeler edebilirsiniz. Hem annenize, kardeşinize, kız arkadaşınıza artık neyse.
Aşağıdaki linklerden kahvenin, sponsorumuzun ürünlerine ulaşabiliyorsunuz. Ürünlerin hiçbirini ben üretmiyorum ya da ürünlerin satışlarını ben yapmıyorum. Bunlar sponsorlarımızın ürünleri, bilginiz olsun. Buzdağına ve kahveye teşekkür ediyoruz sponsorlukları için. Kendinize iyi bakın. Diğer bir videoda görüşmek üzere. Bizi beğenmeyi unutmayınız. Takip ediniz, yorumları yazınız ve fikirlerinizi paylaşınız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.